Bana kafadan kırk bin geliyor mu dersin?
üç yüz gelsin. Aynen. otuz dört yok değil mi?
otuz beş var. on lira zaten. otuz yok. yirmi dokuz var. kırk bin lira. yirmi dokuz yok. yirmi sekiz var.
yirmi sekiz mi?
Aynen.
dokuz zaten yok.
otuz bir yok. otuz iki var sende.
Hmm, alabiliriz.
Hep bir, bir rakamla. Bu sekiz milyonmuş. kırk dokuz yok. sekiz yok. on altı yok. kırk bir yok. kırk iki var sende. üç bin lira.
Yok.
on beş yok. kırk yedi yok. kırk dört yok.
Bunlar da burada zaten çıkmıyor.
Belli olmaz abi.